Anne o kızın ne suçu var?
Bırakmam. Ne şimdi ne de gelecekte.
Uzak Şehir yeni bölümünde nefesler tutulacak. Nare geçirdiği kan kaybıyla ölümle burun burundayken Sadakat çaresiz kalıyor ve onun hayatını kurtarabilmek için tek bir kişi olacak ve yıllardır düşman bildiği Fidan'la Sadakat gururunu yutup Fidan'ın kapısını çalıyor. Ne olur kızım için kan ver diyerek adeta diz çöküyor. Bu sahneyle sadece bir hayat değil, iki kadının kaderi değişiyor. Artık aralarında gerçek bir kan bağı var. Nare kurtuluyor ama artık güçlü Sadakat için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama asıl bomba Alya cephesinde patlıyor olacak. Bora'nın ölümünün arkasında Halis olduğunu öğrenen Alya bu sırrı Cihan'a açıklıyor. Cihan'ın dünyası alt üst olarken Mine ise şok bir hamilelik haberiyle sahneye çıkıyor. Bu bölüm sırların açığa çıktığı, ilişkilerin sarsıldığı, karakterlerin kaderlerini yeniden yazdığı bir dönem noktası olacak.